Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Habeş Padişahı Necaşi demiş. Hizmet Rehberi otuz dördüncü sayfa. Habeş Padişahı Necaşi demiş. Leyte li hizmetuhu bedelen an hâzihi saltanat. Yani keşke şu saltanata bedel Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselamın hizmetkarı olsaydım. O hizmetkarlık saltanatın pek fevkindedir. Habeş Padişahı Necaşi demiş, Leyteli hizmetehu bedelen an hâzihi saltanat. Yani keşke şu saltanata bedel Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselamın hizmetkarı olsaydım. O hizmetkarlık saltanatın pek fevkindedir.
Yavuz Sultan Selim'in de değil mi öyle bir beyti vardı değil mi? Bir evliyaya hizmetçi olmak,
Bende olmak
bende olmak. Hatırlasan edebiyatçısın, hatırladın mı o şiiri?
cümleden
Evla imiş, öyle mi?
evlayım. Evet, evet.
Evet.
Saltanatı e, dünya bir kuru kavgaymış.
Kavga imiş.
He, bir kuru kavgaymış. E, bir e, veliye bende olmak cümleden alaymış.
Evla imiş. Yani bu mana işte Yavuz Sultan Selim'in de <laughs> aleminde ifade edilmiş. Bakın. Ya işte saltanat ne ki ya? Dünyada üç gün ya. Değil mi? Üç gün. Gelip ve geçici. Bak ya, en büyük devlet, devleti Muhammediye'dir. En büyük saltanat, saltanatı Ahmediye'dir. Çünkü devlet-i Ahmediye, saltanat-ı Muhammediye, Muhammediye nedir? Ebedidir, sermedidir. Orada firak yok, orada ızdırap yok, orada rekabet yok, orada haset yok, orada çirkinlik yok ya. Orada süfliyet yok, orada gıybet yok. Allah Allah. Halidina fiha ebeda. Bakın ya, Resulullah'a kurbiyet. Resulullah'a yakın olan kime yakındır? Allah'a yakındır ya. Ya, ya. Onun için ya, Peygamberimize bak, davayı Kur'an'ıya hizmet etmek, ya, hakikati imaniye için çalışmak, dinin ilası ifkası için ya adım atmak, ya, tebaiyet sırrıyla Resulullah'ın arkasından gitmek. Ondan daha lezzetli, ondan daha şerefli, ondan daha güzel bir mazhariyet var mı? Ya.
Şimdi bunu e, e, ami bir insan söylese pek fazla şey yok. Ama saltanatın sahibi olan, sultan olan, değil mi? <laughs> Elinde imkanları olan bir zatın söylemesi çok manidar, değil mi? Yaşıyor, biliyor da. Bak, o saltanatla, o saltanatla zaten Peygamberimize kurbiyet, hakikat noktasında kıyasa da girmez yani. Kıyası maal farktır yani. Kıyası hakim. Ama yani Resulullah'ın sünnet-i seniyesinde ona yakın olmak. Ha. İşte ona yakın olmanın da sırrı ne? İşte sünneti ihya edersek, değil mi? İmanla İslamiyet'i yaşar, sünnete tebaiyette tam tasavvuf eder, sahip çıkarsak, Peygamberimiz ashabına ne buyurdu? Sizinle, değil mi, Kevser havuzunda inşallah beraber olacağız. Allah bizi de o Kevser havuzunda Resul-i Kibriya'nın yanında beraber olmayı bütün ehli imana bizlere nasip ve müyesser eylesin. Evet.
Amin.
Amin.
Padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış, bir veliye bende olmak cümleden alaymış. Aslı böyleymiş abi. Kardeşimiz yazmamış.
Bir daha oku, bir daha söyle, bir daha oku.
Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak cümleden alaymış.
Bir Evet.
Aslı böyle.
Evet.
Evet. Eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı makam bir olurdu. Veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıptakârane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşit vaziyetini takınamaz. Uhuvvetteki makam geniştir. Gıptakârane bir müzahameye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur. Hizmetini tekmil eder.
Şimdi burada da hakikaten e, Risale-i Nur'un metodu, hizmet tarzının orijinalitesi çok önemli. Mesela diyelim ki yani, zihne yaklaştırmak için konuşalım. Cümlemiz itham cümlesi değil, izah cümlesi olsun. Öyle ifade edelim. Mesela diyelim ki bir dergahta bir şeyh var. Kamil bir insan, evliya bir insan, halis bir insan. E, ama yaşı doksana doğru yaklaştı. Emri hak, emri hak vakı olacak. E, e, o gitti mi dergahtan birisi onun yerine ne yapacak? Halife olacak. Değil mi? O görevi devralacak. Bakın.
E ne olur yani? Şimdi insan fıtratını analiz edin. Mesela o dergahta o şeyhe yakın, en yakın insanları düşünün. beş on tane insan var. Onların hepsinin aleminde öyle bir his var. Ya Hazretten sonra buraya en layık benim. Bak, en fazıl, en kamil benim. Bak. Bu iddia, bakın, zaman zaman o insanlar arasında rekabeti, haseti ve kıskançlığı netice verebilir mi? Verir. Fiiliyata döküldüğü zaman e ben daha ilerideyim. Niye? Ya ben üç ayları tutuyorum. Ahmet diyor ki ben üç ayları tutuyorum, ben bu makama layıkım. Mehmet de diyor ki ya sen üç ayları tutarsan ben de Davut orucu tutarım. Bir gün yerim, <laughs> bir gün tutarım. Öbürü, e ben de her gece Kur'an'ı hatmederim. Bakın hemen zımni açık ve örtülü bir rekabet başlar, bir haset başlar, bir kıskanmak başlar. Bak, o rekabet, o haset ve o kıskançlar çoğu zaman, kıskançlık da çoğu zaman da ihlası, uhuvvetine yapabilir, bombardıman edebilir. Ama Risale-i Nur'da öyle bir makam yok. Yani Üstad ne diyor? Her nasılsa kaderiyle bana ne yapmış? Bir piştarlık vermiş. Ben de sizin neyiniz diyorum?
Ders.
Ders arkadaşınızım diyor bak. Ben de sizin ders arkadaşınızım. Bak. Ha. Halife yok. Ha. Yani Üstad evvel, Üstad-ı Sani'yi, Üstad-ı Salis öyle yok bak. Risale-i Nur bak şahıs eksenli değil, kitap eksenli. Şahs-ı manevi mazhariyeti. Ha. Olsa olsa hizmette liyakati olursa ne olur? Abi olur. Bir insanın birden fazla abisi olur mu? Olur. Birden fazla kardeşi olabilir mi? Olur. Bak kardeşlik rabıtası. Uhuvvet eksenli bir hizmet manası. Dolayısıyla yani Risale-i Nur hizmetine baktığımız zaman Risale-i Nur hizmetinde böyle rekabeti, haseti, kıskançlığı netice verecek bir metot değil. Bak gayet fıtri. Üstad ne demiş? Benim bedeline Risale-i Nur'u okuyun. Risale-i Nur'u okumak beni görmekten on derece daha nedir? Kıymetdardır dememiş mi? Demiş, evet.
Şener abi, e, daha önce de anlatmıştınız ama bu Vefa Hazretlerini de böyle bir şey yapsanız hatırlatıp iyi olur, güzel olur inşallah.
Efendim. Yani öyle rivayet ediliyor ki Vefa Hazretleri'nin şeyhi Ehli Velayet Kamil bizzat demiş ki emri hak vaki olduktan sonra benim kavuğumu rahlenin üzerine koyacaksınız. Kim kavuğumu alıp başına geçirirse bu dergahı benden sonra o şey edecek, devam ettirecek diye. Neyse emri hak vaki olmuş, o Hazreti ölmüş. Ondan sonra o dergahın ilerisinde olanlar kim elini atmışsa böyle kuvve-i velayetle kavuğu bağlamış şeye, rahleye, kimse söküp alamıyor.
Gelen herkes ya acaba <laughs> bana bu devlet, bu nimet bana isabet eder mi, etmez mi? Gelen elini atıyor, alamıyor. Gelen, giden haberler, orası, burası, o dergahın müntesipleri kim elini atmışsa alamamışlar. Sonra düşünmüşler, ya kim kaldı, kim kalmadı? Ya demişler, bir sadece dergaha su getiren vefa kaldı. Su taşıyor bak. Demek Allah bazı sevdiği kullarını bak gizliyor. Şimdi Usta diyor ya, Ramazan'da Leyla-i Kadir, Cuma'da saat-i icabet, bir de insanların arasında veli mesturdur. Niye? Çünkü bütün Müslümanlara hüsnü zan edilsin. Cenab-ı Hak bazı makbul kullarını gizliyor. Ne izler? Nasıl gizliyor? Mesela bazılarını fiziki arıza içerisinde gizliyor. Üstadın zamanında değil mi? Medine, Mekke bölgesinin kutbu neymiş? Kamburmuş. Şimdi bir kambur adamı düşür, eğri büğrü. Ya, kutbiyet, kavsiyet kala kala buna mı kaldı? Allah bazı kamil, mestur evliyalarını arıza içerisinde gizliyor. Bazılarını uzlet ve inziva içerisinde gizliyor. Bazılarını makam ve rütbe içerisinde gizliyor. Bak, bak bazılarını fukaralık içerisinde giz, gizliyor bak. Settar, setrediyor yani. Şimdi demişler ki ya kala kala bu vefaya mı kaldı diye. Ama gelmiş Bismillah demiş, hemen almış. Ya Fettah demiş, başına geçirmiş. Yani evet, kurbiyet, Allah'a yakınlık. O yakınlığın yolunda haset yok, riya yok, şöhrete kazibe yok. Kendini görmek, kendini beğenmek, başkalarını tezif ve tahkir etmek yok. Demek şu çıkıyor ki maneviyat yollarında, bakın maneviyat yollarında iddia peşinde olana hiçbir şey verilmez. Maneviyat yollarında iddia peşinde olana hiçbir şey verilmez. Bu yol şan ve şeref, paya rütbe yolu değildir. Bu yol ihlastır, tevazudur, mahfiyettir. Kendini herkesten ziyade günahkar, miskin ve mücrim görme yoludur. Evet.
Ehli din ve ashab-ı ilim ve erbab-ı tarikat ise bunların her birisinin vazifesi umuma baktığı gibi muaccel ücretleri de taayyün ve tahassüs etmediği ve her birinin makam içtimaide ve teveccüh nasta ve hüsnü kabuldeki hissesi tahassüs etmiyor. Bir makama çoklar namzet olur, maddi ve manevi her bir ücrete çok eller uzanabilir. O noktadan müzaheme ve rekabet tevellüt edip vifakı nifaka, ittifakı ihtilafa tebdil eder. İşte bu müthiş marazın merhemi, ilacı ihlastır.
Şimdi burada mesela madde hayatın tanziminde böyle bir şey yok, sıkıntı yok. Mesela bir fabrikaya gidiyorsun, kapıda bekçi var. Kapıda bekçi var. İçeriye giriyorsun, eleman var. Muhasebecidir, değil mi? Veznededir. Efendim, satışa bakıyor, hesaba bakıyor, kitaba bakıyor. Yukarı çıkıyorsun, üst kata efendim muhasebe müdürü var, finans müdürü var, pazarlama müdürü var. Bir de şirketin neyi var? Genel müdürü var. Bir de şirketin sahibi var. Bak. Şimdi herkesin görevi, statüsü belli. Hayatın tanzimi içerisinde ücreti de belli, makamı da belli, pozisyonu da belli. Kimse kimseye ne yapmıyor? Muhalefet etmiyor yani. Tamam. Adam muhasebede çalışıyor. Muhasebe müdürü çağırıyor elemanı. Şunu şöyle yap, bunu böyle. Emredersiniz beyefendi, tamam efendim diyor. Gidiyor işini yapıyor. Ama maneviyatta öyle değil. Bak, insanların hayatı içtimaiyede, efkârı ammadaki hizmete medar, vasıf ve sıfatları tam tahayyün etmemiş. Tam tahayyün etmediği için de bir de nahiller işin içerisine girince adam diyor ki velayet de bende, ilim de bende, tasarrufat da bende, kemalat da bende. Var yok illa ben. Benim ilmim, benim kerametim, benim keşfiyatım, benim maharetim, benim liyakatım diyor. O zaman bir çatışma alanına girince de o ihlas, o saffet, o samimiyette ciddi girdaplar, sıkıntılar oluyor. İşte bu yaranın çaresi, tedavisi nedir? Sırrı ihlastır. Allah için olmak, Allah için yemek, Allah için içmek, Allah için başlarınız diyor ya, Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz. Lemalarda var ya, lillah, li veçlillah, li ecrillah, ölçü budur. Allah bizi ihlastan, istikametten ayırmasın. Nefsimizin destelerinden, şeytanın şerrinden de Cenab-ı Hak hepimizi hıfz ve muhafaza buyursun.
Amin.
İşte bu müthiş marazın merhemi, ilacı ihlastır. Yani hakperestliği nefisperestliğe tercih etmekle ve hakkın hatırı nefsin ve enaniyetin hatırına galip gelmekle in ecriye illa alallah sırrına mazhar olup nas'tan gelen maddi ve manevi ücretten istina etmekle. Haşiye, sahabelerin senai Kur'aniye'ye mazhar olan İsar hasletini kendine rehber etmek. Yani hediye ve sadakanın kabulünde başkasını kendine tercih etmek ve hizmet-i diniyenin mukabilinde gelen menfaat-i maddiyeyi istemeden ve kalben talep etmeden sırf bir ihsan-ı ilahi bilerek nas'tan minnet almayarak ve hizmet-i diniyenin mukabilinde de almamaktır. Çünkü hizmet-i diniyenin mukabilinde dünyada bir şey istenilmemeli ki ihlas kaçmasın. Çendan hakları var ki ümmet onların maişetlerini temin etsin. Hem zekata da müstahaktırlar. Fakat bu istenilmez, belki verilir. Verildiği vakit de hizmetimin ücretidir denilmez. Mümkün olduğu kadar kanaat kerane, başka ehil ve daha müstahak olanların nefsini kendi nefsine tercih etmek ve yu'thirune ala enfusihim ve lev kâne bihim hasasa sırrına mazhariyetle bu müthiş tehlikeden kurtulup ihlası kazanabilir. Ve ma aler resul illel belâ sırrına mazhar olup hüsnü kabul ve hüsnü tesir ve teveccüh-ü nası kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ve ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi olan tebliğde dahil olmadığını ve lazım da olmadığını ve onunla mükellef olmadığını bilmekle ihlasa muvaffak olur.
Bu son cümle işin özü.
Yok.
Bakın bu son cümle işin özü ve özeti. Bu son cümleyi alemimizde çok iyi nakşetmemiz lazım. Bak bir de oku. Bak.
Hüsnü kabul
Bak hüsnü kabul bir. Hüsnü dakika.
ve hüsnü tesir,
Şimdi bak bir daha baştan al.
hüsnü kabul,
Hüsnü kabul. Yani ben konuşayım da insanlar ne yapsın? Um insanlar beni kabul etsin. Beni tasdik etsin. Beni beğensin. Hüsnü kabul. Evet.
hüsnü tesir
Ben konuşayım ki Allah benim kelamıma tesir versin. Tesirli olsun. İki.
ve teveccühü nası kazanmak noktaları.
Milletin de teveccühü benim etrafımda pervaz dolansınlar. Hüsnü kabul, hüsnü tesir, teveccühü nas. Evet.
Teveccüh nası kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ve ihsanı.
Bu tamamen meşiyet, ha, meşiyet ilahiye bakıyor. Bak, sen onunla mükellef değilsin. Bak, o vazife ilahiye bakar. Dilerse verir veya vermez. O sana ait değil. O doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın maişetine, e, irade ilahiye bakan bir keyfiyettir. Senin değildir. Evet. Hı.
Biraz daha yukarıdan okuyacağım abi.
Yok.
Yani hakperestliği nefisperestliğe tercih etmekle ve hakkın hatırı nefsin ve enaniyetin hatırına galip gelmekle in ecriye illa alallah sırrına mazhar olup nas'tan gelen maddi ve manevi ücretten istina etmekle ve ma aler resulü illel belağ sırrına mazhar olup hüsnü kabul ve hüsnü tesir ve teveccüh nası kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ve ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi olan tebliğde dahil olmadığını ve lazım da olmadığını
Evet. Bunlar bak tebliğe dahil değil. Bak tebliğe değil, dahil değil. Lazım da değil ya. Evet. Allah. Evet.
ve onunla mükellef olmadığını bilmekle
Mükellef de değiliz. Evet.
ihlasa muvaffak olur.
Yani e, Cenab-ı Hak ahirette niye tesir etmedin, niye sözün kabul e, görmedi diye sıraya çekmeyecek. Niye tebliğ etmedin diye sıraya çekileceğiz. Niye etrafını uyandırmadın? Niye hakikati tamam etmedin, tebliğ etmedin diye şey yapacağız. Ya sıraya çekileceğiz. Niye tesir etmedin? Çünkü hidayet Allah'ındır. Allah hidayeti peygamberlerin de eline vermemiş. Yani bir peygamber ümmetinden herhangi bir kişiyi daireyi hidayete sokabilir mi? Sokamaz. Hadi sadece kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Evet. Tebliğe dahil de değil. Evet. Onunla mükellef de değiliz. Evet.
Ve ma aler resulü illel belâ sırrına mazhar olup hüsnü kabul ve hüsnü tesir ve teveccüh nası kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ve ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi olan tebliğde dahil olmadığını ve lazım da olmadığını ve onunla mükellef olmadığını bilmekle ihlasa muvaffak olur. Yoksa ihlası kaçırır.
Tamam. Bu sözden sonra daha başka bir şey okunmaz.
Evet.
Tamam.
Ancak Kur'an okunur abi.
Evet.
İnşallah. Abdullah Said Aksakallı okuyacak. Yunus kardeş. A. Said Aksakallı yazıyor. Sesini açalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.